Bitkisel destek ürünlerinin lider ismi ANC Grup gururla sunar. Sizlere kansızlık veya anemi gibi rahatsızlıkların tedavisinde bitkisel gıda takviyesi olarak kansızlık destek setini sunuyoruz. Tıp dilinde anemi olarak adlandırılan kansızlık, kandaki kırmızı hücrelerin veya hemoglobin denilen kırmızı maddelerin azalmasıdır. Kan, yaşamamız için gerekli olan ve organların besin maddesi ihtiyacını karşılayan önemli bir sıvıdır. Tamamen doğal bitki özlerinden oluşturulan kansızlık setimiz, kansızlığın neden olduğu yorgunluk ve bitkinlik hali, üşüme hissi, iştahsızlık, baş dönmesi, nefes darlığı, saçlarda dökülme gibi problemlerin giderilmesinde önemli bir bitkisel gıda takviyesidir.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Bilek Aydoğan, Gazi Osman Paşa'dan geliyorum.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Mide şikayetim vardı, göz problemim vardı, kansızlık problemim vardı, migren problemim vardı.
Peki bu rahatsızlıklara bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
İşte mide bulantısı yapıyordu, halsizlik, yorgunluk, baş ağrısı, sıkıntı, böyle.
Peki bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
3 aydır kullanıyorum.
Hangi ürünlerden kullandınız?
Mide destek seti kullandım, migren destek seti, göz destek seti, kansızlık destek seti kullandım.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Hani bayağı faydasını gördüm. Midem problemleri hepsi geçti. Göz sıkıntım vardı, o geçti. Hani kansızlığım vardı, o da geçti.
Setimizin içerisinde bulunan bitki özleri sayesinde enerji dolu bir vücuda sahip olabilirsiniz. Kansızlık setimiz nedensiz vücut yorgunluklarından kurtulmanıza, hemoglobin değerlerinin yükselmesine, el ve ayaklardaki üşüme hissinin kaybolmasına yardımcı olur. Hemen siparişinizi verin. Hiçbir yerde bulamayacağınız bu fırsatları sakın kaçırmayın.